Ekip futbol arenasında kozlarını paylaşacak. Evet, her şey hazır değerli izleyiciler. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Maçın sunumunda sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Kadrolar ekrana geliyor şimdi. Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Akıl dolu bir pas. Bir şut. Tribünleri ayağa kaldıran bir şut ancak az farkla herkes yerine oturdu. Kone. Kanatları iyi kullanıyorlar. İleriye attı. Sol kanattan atak gelişiyor. Topu hala ayağında. Şimdi verdi pası. İzin vermiyor. Gradel. Hala maçın ilk golünü bekliyoruz. Topu tekrar almak için ayak koydu. Pası kesti. Geçmiyor pas. Ve karar faul. Kart gelecek ve evet, sarı kartı gördü.
Şimdi attı şutu. Müthiş bir karambol. Uzaklaştırdı savunma. Kaptırdı topu. Taç atışı yapılacak. Sert hareket, çizgi içerisindeyse penaltı. Hakem çizgi dışında diyor ve serbest vuruş. Kart gelecek ve evet, sarı kartı gördü. Karara itirazlar var ama hakemin umurunda değil. Direkt kaleye vurdu. Savunma uzaklaştıramadı. Bir şut. Gradel. Tekrar kazandı topu. İlk yarının bittiğini işaret eden düdük geldi. İlk yarıda gol yok. sıfır sıfırlık eşitlik var.
Ladies and gentlemen, please join me in the car parked on the road outside the stadium.
İşte ikinci yarı başladı.
Substitution
Eşitlik henüz bozulmuş değil ve mücadelenin ikinci devresi başlıyor. İkili mücadele biraz sert. Kaptı topu rakibin ayağından. Faul itirazları var ama karar devam. Gol sessizliği iki takımda da devam ediyor. Topla fazla oyalandı ve kaptırdı. Kritik bir dokunuş ve pası kesti. Ve Kone. Sağ tarafta boşluğa attı pası.
Omuz omuza ikili mücadele. Şut ancak gol olmaya yetmiyor.
Substitution on the field. Number twelve.
Uzun bir pas.
Coming on the field is number six.
Son bölümlere giriyoruz. Gol için en uygun zaman.
Substitution now in progress.
Şimdi gördüm, etkili bir pas. Öne doğru gönderdi. Yeni bir atak düşüncesi. Uzun top. Şut. Şutu kaleyi bulmuyor.
Substitution on the field. Number twenty-two. Number two. Coming on the field, number nineteen.
Kone. Şimdi verdi pası.
Number seventeen.
Şimdi bir ara pası.
Substitution taking place. There will be three minutes added time.
Topu iyi taşıdı. Kanada uzattı. Nefis çalımlar. İleriye attı. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. İki takım da müthiş mücadele etti gerçekten ama maç berabere bitti. Sahada kazanan yok. Fakat tribünler ve ekranları başındaki izleyiciler güzel bir futbol keyfi yaşadılar diyebiliriz. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar.
Ladies and gentlemen,